Şimdi sen yalnız. Kabadayı sen kimdin? Ee, Memati miydi? Memati hadi. Yürüyüşe bak, sanki beli ağrıyor. Vay vay vay, sanki beli ağrıyor. Aslanım benim be, şuna bak. Tam kabadayı ya. Gel abi. Tipe bak. Abi tam kabadayı ya. Kabadayı dedin bu. Utanmasa dansöz gibi oynayacak. Gel. Vay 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 vay. Yürüyüşe bak ya. Aslanım benim. Hadi bakalım. Gel abi. Allah aşkına pişmiş kelle gibi sırıtıyor. Ulan palyaço yürüyüşü o. Tam kabadayı ya. Aslanım benim. Oo bak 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 bak. Gel abi. Zaza şuna bak. Vay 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 vay. Abi ya ne yaptınız ya? Gel abi gel gel gel. Şaka yaptık gel gel. Bozma. Kabadayıya bak. Bu Allah'a billahi işine bak ya. Oo silah da var. Vay vay vay. Erkek adam silah taşımaz. Allah iki yumruk vermiş. Hadi bakalım. Allah razı olsun. Sana da bir nara atacağım. Dur da dur. Daha bitmedi gel. Abi bir derdin mi var? Gariban gariban yürüyor. Hanımdan mı çekiyorsun yoksa? Peki. Eee torpilli adam Polat Alemdar. Abi bak beni var ya. Trabzonsporlusun. Gel abi gel. Gel Trabzonsporlu. Eski demir, eski demir, eski. Ee. Vay işte bu Karadenizli bu. Gel abi. Trabzon uşağı bu. Hadi bak. Şimdi, şimdi kabadayılık ondan bir idare eder. Gel bakayım. Gel abi. Ay! Mikrofonu yiyecek sanki. Aa, böyle. Gel abi. Belini mi kıstırdın bir yere? Ne bağırdın öyle? Gel abi Zaza. Bana Polat'ı getir. Öyle mi diyor Zaza? Öyle mi diyor? Bağır ama nara istiyorum ben. Olur ya, bir nara at hadi. Zaza bağırmazmış. Ben bilmiyorum, ben küçük adana baktığım için o yüzden. Gelin bakalım şöyle abi. Bu boydan ses çıkarsa var ya tamam artık. Hadi abi. Evet! Yemin ediyorum mikrofonu kusmadığınız oldu. Heh, gel abi Karadeniz'de hemşerim benim. Trabzonspor. Bu arada var mı Fenerbahçeli?
Var var.
Alkışlayın, Fenerbahçeliler alkışlasın. Heh. Galatasaraylı var mı Galatasaraylı? Ee, Beşiktaşlı var mı? Trabzonsporlu var mı? Hey!
Hey!
En büyük kim?
Allah.
Ne Fener'i ne Beşiktaşlı lan. En büyük Allah. Daha hala öğrenemediniz lan. En büyük Allah. Heh. Hadi bakalım bir de nara sen at.
Ay diye bağırıyorsun.
Kes lan!
Eee bu bu kadar. Şimdi birinciyi seçiyoruz. Gel bakayım abi. Bu abiyi kazandı diyenler alkışlasın. Ha. Bunu bir geç. Ha, neyse gel. Bunu şey e, kibarlıktan. Bunu da bir alkışlayın bakalım. Ha, akraba mı var la? Ha, gel bakalım. Ama böyle sap gibi kalırsın işte. Gördün mü? Hayır. Ya kibarlıktan bunu da bir alkışlayın. Ha, tamam. Bak bunu alkışlamayanın cep telefonu bozulsun. Zaten çok güzel yaptın. Hakikaten gel bakayım. Ya bir, ileride biraz daha büyür diye bu alkışlayın ya şöyle. Alkışlayın bakayım ya şu abi. He. Şimdi var ya bunu alkışlamazsanız var ya sizden ne oyun yaparım ne bir şey yaparım çeker giderim. Alkışlayın. Evet bu Karadenizli Trabzonsporlu olduğumuzdan dolayı biraz böyle tutumluluk oluyor. O yüzden bu kazandı. Arkadaşa bir hediye veren bizim patron nerede? Patron.